Bugün İstanbul'dayız. İstanbul'da Hünkar Hacı Bektaş Veli Serçeşme'mizin dördüncü festivali var. Ee, Türkiye'nin her yerinden gelen, özellikle özel bölge diyelim Antakya, Samandağ, e, Hatay diyelim daha doğrusu, hem depremde büyük bir yara almış hem de inanç anlamında da büyük bir e, zulme uğrayan bir bölge. Tanıyalım sizi. Ne söylemek istersiniz?
Öncelikle merhaba, hoş geldiniz. Ee, Ben Avukat Ali Yüksel. Ee, Burada ASİDER adına bulunuyorum. Bizim derneğimiz e, Antakya Samandağ İskenderun.
Asider'in açılımı. Hı.
Antakya Samandağ İskenderun Yardımlaşma ve e, İlçeleri Yardımlaşma ve Çevre Gönüllüler Derneği.
Hı hı.
E, ASİDER'in açılımı. Biz burada iki bin iki iki bin üç yıllarında kuruldu ASİDER.
Hı hı.
Aslında e, burada bulunan Hataylıları, e, o kültürden gelenleri, biliyorsunuz Hatay kültürü çok özel bir kültür.
Evet, evet.
E, oralı olmak e, <laughs> bence bir ayrıcalık, yani ben Hataylı olduğum için değil tabii ki ama e, evet, evet.
Boşuna özel bölge demeyelim o zaman.
O yüzden onları bir çatı altında toplamak, e, beraber birlikte burada bir şeyler yapmak, gerek maddi gerek manevi e, destekle, desteklerle beraber burada bir dayanışma içinde olmak için kuruldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O günden bugüne de e, çok iyi e, şeyler yaptık.
Hı hı.
Gerçekten de e, deprem döneminde özellikle iki yüz seksen beşe aşkın tır gönderildi bizim dernek tarafından. E, tırlar dışında maddi destekler, işte çocuklara verilen burslar, e, birçok e, alanda elimizi uzatmaya çalıştık. Elimizden geldiğince yardım etmeye, e, bizim e, ailelerimizin, dostlarımızın, akrabalarımızın, komşularının yanında olmaya çalıştık. E, bu şekilde faaliyetlerimizi İstanbul'da yürütüyoruz şu anda.
Derneğiniz İstanbul'da neresinde?
Evet, İstanbul'da, e, Beyoğlu'nda e, dernek bina, dernek binamız.
Hı hı. Hı hı.
E, bu şekilde şimdi faaliyetlerimizi İstanbul'da yürütüyoruz. Tabii ki de Hatay'da da bir şubemiz var. E, Ankara'da, İzmir'de de yakında şubelerimiz olacak. Ya bu şekilde e, faaliyetleri yürütmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Ee, şimdi e, Hatay'da yani depremin acısı bitmeden öbür acı tabii ki şu an için Suriye'de e, katledilen Alevilerle ilgili ne söylemek istersiniz? Ne yapıyorsunuz daha doğru bununla ilgili?
Ya şöyle, e, maalesef ki e, herkesin bildiği üzere önceki e, dönemde, yani Esad döneminden e, Aleviler sanki ülkenin sahibiymiş gibi, e, orduda tek söz sahibiymiş gibi e, maalesef bir algı yaratıldı. Sonrasında Esad'ın gidişiyle beraber, e, devrilmesiyle beraber Suriye'de Aleviler günah keçisi seçildi. E, Alevilerin günah keçisi seçilmesinin ardında aslında oradaki e, Demografik yapıyı, oradaki e, siyaseti, oradaki bölgeyi yeniden dizayn etme e, amacı güdül, güdülüyor orada.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii ki bir e, hani biliyorsunuz ki iç savaşlar bir bahaneyle başlar.
Evet.
Suriye'de de bir bir bahaneye ihtiyaç vardı. O da bu şekilde gerçekleşti. Ee, özellikle sekiz Aralık'ta Beşar Esad'ın e, daha artık devrilmesi demeyeceğim de Suriye'yi teslim etmesiyle başlayan ve bugüne dek süren özellikle e, bu Sünni demeyeceğim çünkü bunlar herhangi bir dine mensup değil. Hiçbir Sünni bu şekilde davranmaz.
Hı hı hı.
Hiçbir Sünni hiç kimseyi kesmez.
Hı hı.
İslam dininde birinin canını almak günahtır zaten herkes biliyor.
Hı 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 hı.
Eee teröristlerin ele almasıyla, Türk rejimi ele, yani hükümeti ele geçirmesiyle birlikte sekiz Aralık'tan sonra özellikle yirmi altı Ocak ve sonrasında başlayan katliamlarda özellikle Aleviler üzerine Alevi, birçok Alevi, e, binlerce Alevi katledildi. Birçok e, yüz yani binlerce kadın kaçırıldı.
Hı hı.
E, çocuklar yetim bırakıldı, çocuklar kaçırıldı ve orada e, bir e, soykırım yapıldı.
Hı hı. Evet.
Soykırımın sonrası şimdi de tehcir, yerinden etme, e, ekonomi, e, iktisadı, yani nasıl diyeyim size, ekonomiksizleştirme, e, fakirleştirme politikaları başladı. Birçok e, Alevi ailesi, birçok Alevi köyü boşaltıldı. Alevi aileleri yerinden Lübnan'a tehcir edildi. Bazıları Irak'a gitti.
Hı hı.
E, bu şekilde sürüyor. E, bunun amacı da oradaki e, burada orada bir günah keçisi seçilmişler. E, kimine göre bu büyük bir Orta Doğu'nun bir oyunu ama şu andaki rejim içinse e, bir onlar için bir cennete gitme vaadi taşıyor.
Evet. Hı hı.
Onları Alevileri katletmek, Hristiyanları katletmek, seküler Sünnileri katletmek. Yani onlardan olmayan herkesi e, ezip geçmek istiyorlar.
Türkiye hükümetinin e, etkisi ne var, ne var burada? Yani var mı böyle bir e, durum? Yani Türk
Şimdi Türkiye'nin etkisini yani şey şu şekilde, e, Türkiye biliyorsunuz ki Orta Doğu'da şu anda söz sahibi bir ülke.
Evet.
Ve özellikle son zamanlarda e, Erdo e, Türkiye'nin e, Suriye'yi yönetil Suriye'nin yeni bir e, yönetimin yönetimin kurulmasında, Suriye'deki yeni bir yönetimin kurulmasında çok önemli bir paya sahip.
Evet.
E, or, özellikle oraya Hakan Fidan'ın, e, işte İbrahim Kalın'ın sürekli ziyaretleri oluyor, görüyoruz.
Hı hı hı.
E, burada oradaki yeni yönetimin kurulmasında ve yol göstermelerinde Türkiye çok önemli bir rol oynuyor ve kendisi orayı şu anda dizayn ediyor. Ama bu Alevi katliamlarında onların şeyi var, tabii ki de böyle bir şey diyemeyiz.
Peki, e, memnun oldum tanıştığıma. Biz de, de dernekler olarak ve ben de bir dernekçiyim. E, diyalogta olalım, gazeteci olarak hatta e, o bölgeye çok önemsiyoruz. Oradaki insanlar, özellikle kadınların kaçırılması, özellikle kadınların seçilmesi, çocukların seçilmesi bütün dünyayı ağlatıyor. E, bu bir insanlıktır ama yani bunun Alevisi Sünnüsü de değil. Yani orada bir e, katliam var. E, umarız diner.
Umarız düzelir diyorum. Ee, var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Eee, teşekkür ederim. Sadece şunu eklemek istiyorum. Eee, Çağdaş Hukukçular Derneği daha önce bir, eee, şey, eee, şikayette bulundular İzmir'de.
Evet.
Sizler de biliyorsunuzdur. İzmir'de, Suriye'deki Alevi kadınların Suriye'den kaçırılıp Türkiye'ye İzmir'de bir açık artırmaya, eee, evet, alındıklarını duyduk ve bunun üzerine, eee, gerçekten de araştırmalar yapıldı ve bunun, eee, sabit olduğu yönünde önemli deliller elde edildi.
Alındığını. Hı hı.
Özellikle gazeteciler tarafından, eee, hukukçu arkadaşlarımız tarafından bunun şikayeti de yapıldı. E, bu konuda da, e, ben şimdi buradan seslenmek istiyorum. Ya bu basit bir konu değil. E, tüm halkın bunu irdelemesi ve bunun üzerine gitmesi konusunda, e, ben, e, ricada bulunuyorum. Özellikle Türkiye'de bulunan şu anki adalet sisteminde hakimlerin, savcıların, e, bu duruma özellikle önem vermeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu Türkiye'yi kendi laikliğinden başka bir zemine meşrulaştırma adımı olarak görüyorum ben. Bu sebepten ötürü umarım, e, sesimiz duyulur. Teşekkür ediyorum ben. Ee, hoş geldiniz. Ee, umarım daha güzel günlerde, daha güzel bir gündemde tekrardan görüşmek üzere.
Umarız. Hukukun, adaletin olduğu bir dünya diliyoruz o zaman.
Teşekkür ederim inşallah. Sağ olun.
Görüşürüz.